Şampiyonlar Ligi'nde şampiyonu açıklıyorum demek isterdim ancak daha sadece grup kuralları çekildi biliyorsunuz. Ve gruplardan hangi takımlar çıkar, hangi takımlar Avrupa Ligi'ne düşer bunların tahminini yapacağız birlikte. İsterseniz bilgisayara geçelim ve başlayalım. Şimdi gördüğünüz gibi açtığım sitede her grupta maçları tek tek skorlarına göre değerlendirebiliyoruz. O da bize bir grup sonucu çıkarıyor. O yüzden çok hızlı bir şekilde skorlar yazıyor olacağım. Öncelikle Ajax Rangers maçı var. İlk hafta 2-0 Ajax'a veriyorum. Napoli Liverpool iki takım da iyi başladı. Daha doğrusu Napoli iyi başladı. Liverpool şimdi toparlamaya başladı. 1-1 diyorum. Bu sefer Liverpool Ajax yine zorlu bir maç olacak. Ben gollü bir maç bekliyorum. 3-2 Liverpool diyeceğim. Rangers Napoli'ye geldiğim zaman ise burada kim kazanır gerçekten zor. Çünkü Rangers içeride güçlü olabilecek bir takım Napoli'ye karşı. O yüzden ben yine 1-1 diyeceğim. Napoli 2 puanda kaldı şu ana kadar. Bakalım çıkabilecek mi gruptan. Ajax Napoli tekrar zor bir maç olacak. Ya gerçekten burada Ajax ve Napoli Rangers'ı birbirine yakın görüyorum aslında. Liverpool rahat bir şekilde çıkacaktır. O yüzden ben burada Liverpool'a güzel bir 4-1'lik galibiyet koyacağım. Ajax Napoli maçına geri döndüğüm zaman ise 2-1 Ajax'a vereceğim. İçeride oynadığı için ancak bu sefer Napoli kendi evindeki maçta 3-0 kazanacak diyorum Ajax'a karşı. Ajax'a bir dur demek gerekiyor çünkü. Rangers Liverpool burada zor olacaktır ama Liverpool deplasmanda kazanmayı başaracaktır. Ajax Liverpool maçına geldiğimiz zamansa 1-1 vereceğim. Napoli Rangers maçına 3-2 vereceğim. Gollü olacaktır. Rangers zorlayacaktır ama sonuca varamayacaktır. Rangers Ajax maçında ise içeride son bir puan kazanmak için 2-2 berabere kalacaklardır ve Napoli Liverpool deplasmanından galibiyet çıkaramayacaktır. 3-1 diyorum. Bakalım hesaplamalarımızı yaptığımız zaman Liverpool 14 puanla gruptan lider olarak çıkıyor. Sezona çok çok iyi başlamasalar da 9-0'lık bir galibiyet aldılar biliyorsunuz. Onunla birlikte toparlıyorlar ve Napoli'yi ikinci sırada görüyoruz. 8 puanda. Ajax da 8 puanda ancak averajla birlikte Napoli artı 1 averaj, Ajax ise eksi 1 averajda olduğu için Napoli Şampiyonlar Ligi'nde devam ederken Ajax 3. sırada kalıyor. Rangers da komple elenmiş oluyor Avrupa Kupalarından. İsterseniz gelelim B grubuna. B grubunda ise Atletico Madrid, Bayer Leverkusen, Kulüp Brugge ve Porto takımları var. Burada direkt tahmin yapmam gerekirse Atletico Madrid kesin çıkar diye düşünüyorum. Bakalım içeride Porto'yu 1-0 yeneceklerdir. Sonra geldiğimiz zaman Kulüp Brugge, Bayer Leverkusen maçı. Ben burada bir beraberlik bekliyorum. Çünkü Bayer Leverkusen ben bu grup için aslında çok da güçlü olmadığını düşünüyorum. Bayağı zayıf bir grup aslında burası. Bayer Leverkusen, Atletico Madrid. Burada Leverkusen'in içeride zorlayacağını ancak Atletico'yu yenemeyeceğini düşünüyorum. Porto bence Kulüp Brugge'u rahat geçecektir. Neden bilmiyorum ama öyle bir hissiyat <laughs> geldi şu an. 3-0 dedim. Kulüp Brugge Atletico'ya bence zorluk çıkaracaktır. Hatta içeride beraberlik gelecektir. Porto Leverkusen maçında ise ben yine Porto'nun kazanabileceğini ve Porto'nun bu grupta aslında ikinci favori olduğunu düşünüyorum. Atletico Madrid Kulüp Brugge'u bu sefer evinde rahat 2-0'la geçecektir ve Leverkusen Porto'yu evinde yenmeye çalışacaktır bence. İlk maçta kaybettiğinin öcünü almaya çalışacaktır ve yine 2-1 dedim. Kulüp Brugge Porto maçında ise yine bir beraberlik bekliyorum. 1-1 olabilir, 2-2 olabilir. Siz ne yazarsanız yazın <laughs> oraya. Atletico Madrid Bayer Leverkusen maçına geldiğimizde burada yine bir beraberlik çıkabilir. Ancak Porto deplasmanını Atletico galibiyeti alacak.
Ve Leverkusen Kulüp Brugge maçına eşleşmesine geldiğimiz zaman Leverkusen'in galibiyeti almasıyla birlikte sıralamamız oluşacak. Derken ben Porto'yu ikinci favori diyordum ama Leverkusen'i çıkarmış olduk. Atletico Madrid 12 puanla lider olarak çıktı. Bayer Leverkusen ikinci, Porto 3. sırada 7 puanla kaldı ve Kulüp Brugge 3 puanla grup sonuncusu olarak elenmiş oldu. Porto da Avrupa Ligi'ne devam ediyor olacak. Bakalım siz ne düşüneceksiniz bu grupla ilgili, aşağı yazarsınız zaten. Devam edelim. C grubu ise ölüm grubu. O yüzden bu grubu ben sonu mu saklasak diye düşünüyorum ama neyse gelin devam edelim. Bayern Münih, Barcelona, Inter ve Victoria Pilsen var. Hatta bu grupla ilgili şöyle bir info vereyim. Önümüzdeki 10 ay içerisinde ben Barcelona'da bulunacağım. Barcelona'da bulunduğum süreçte de Victoria Pilsen maçını kaçırıyorum ama Bayern Münih ve Inter maçlarına gitmeye çalışacağım. Maçlara gidebilirsem de olabildiğince videolar paylaşmaya çalışacağım maçlardan. Biliyorsunuz arada vlog videoları da atıyorum futbol maçlarına gittiğimde. Kısa da olsa uzun da olsa fark etmez, bir şekilde video yapmaya çalışacağım. Onun bilgisini verdikten sonra Inter Bayern Münih maçıyla başlayalım. İçeride oynayacak Inter ama Bayern Münih yani inanılmaz başladı. Bir tek Mönchengladbach puan kaybı var ama onun dışında uçuyorlar. Ben deplasmanda bile olsa kazanacaklarını düşünüyorum. Barcelona Victoria Pilsen çok rahat, çok rahat 4-0 geçecektir Barcelona. Victoria Pilsen yine zaten bu grupta çok bir şansı olmadığını düşünüyorum ama Inter'i birazcık zorlayacaklar ve 0-1 bitecek diyorum. Victoria Pilsen bu grupta 0 mı çekecek? Hayır bence. Nerede puan kaybedecek bakalım. Nerede puan kazanabilecek? Bence Barcelona <laughs> içeride puan kazanabilir son maçta. Göreceğiz. Bayern Münih Barcelona maçına geldiğimiz zaman burada gerçekten sıkıntı çıkacaktır. 3-1 diyorum. Bayern Münih Victoria Pilsen'de bir 9 olmaz ama böyle bir 7-0 falan olabilir diye düşünüyorum. Çok yani inanılmaz fark olacak bir maç kesinlikle. Ama biz böyle düşünürken Nagelsmann değişik bir şeyler düşünüp saçma sapan bir denemeyle belki de kötü bir sonuç alabilir, bilemiyorum. Inter Barcelona maçında ben bir beraberlik bekliyorum. Victoria Pilsen Bayern Münih bu sefer deplasmanda daha insaflı olup 5-0 <laughs> diyorum. Barcelona Inter maçında ise 2-1 Barcelona yazacağım. Inter Victoria Pilsen'e bir 3-1 yazacağım. Barcelona Bayern Münih maçına geldiğimiz zaman bu benim en çok iple çektiğim maç. Çünkü bu maçı direkt yerinde izlemek istiyorum açıkçası. Ne olur diyorsanız düşünelim, düşünelim, düşünelim. Barcelona 2-2 diyorum ama deplasmanda bile olsa Bayern Münih'in kazanma ihtimali yüksek. Bayern Münih yani o zamana kadar Barcelona takımı oturur diye umuyorum ben açıkçası bir Barcelona taraftarı olarak da. Bayern Münih Inter maçında ise 2-2 beraberlik yine görüyorum ve Victoria Pilsen burada bir puanı çıkarır diyorum. Bakalım ne çıkacak? Evet, Bayern Münih 14 puanla gruptan çıkıyor. Barcelona ikinci sırada 9 puanla. Victoria Pilsen'le aldığı son beraberlik yetiyordu çünkü onların çıkmasına. Onunla birlikte çıkmayı başarıyorlar. Inter'de 8 puanla kaldı. Üçüncü olarak Avrupa Ligi'ne gidecekler. Oranın büyük bir favorisi olabilirler bence. Victoria Pilsen ise eksi 19 averajla son sırada oluyor yaptığımız puanlamalara göre. Geçelim D grubuna. Eintracht Frankfurt, Sporting, Tottenham ve Olimpik Marsilya var. Bence çok dengeli bir grup. Eintracht Frankfurt biliyorsunuz Avrupa Ligi şampiyonu olarak gelmişti. Sporting de geçen yıl Beşiktaş'ın grubundaydı. Bu ilk maçta ben 2-2'lik bir beraberlik bekliyorum. Tottenham'dan ise Olimpik Marsilya her ne kadar sezon müthiş başlasa da bir Premier Lig takımının özellikle ilk maçı kendi sahasında kaybetmeyeceğini ve kazanacağını düşünüyorum.
Sporting deplasmanına gittikleri zaman ise beraberlik alacaklar bence ve Marsilya Frankfurt'u 2-0 kendi evinde mağlup edecek. Sonrasında Sporting karşısında ise 2-1'lik bir galibiyetle onları da geçmeyi başaracaklar. Ben Olimpik Marsilya'dan bu sezon iyi şeyler bekliyorum açıkçası. Frankfurt Tottenham karşısında bence galibiyeti alacak ve Tottenham'a sürpriz olacak bu. Ancak bu dakikadan itibaren Tottenham toparlamaya başlayacaktır. Ve içeride 3-0'lık bir net galibiyet. Sonra son maça gelmeden önce Sporting'i de içeride bir 2-1'lik, 2-0'lık bir galibiyetle yenebilirler. Çıkmayı garantilerler son maça Marsilya deplasmanına gitmeden. Bu sırada Sporting Marsilya'yı harcayacak ve evinde bir galibiyetini alacaktır. Frankfurt ise evinde Olimpik Marsilya ile karşı oynayacak ama 1-1 bir beraberlik bekliyorum ki Tudor'un takımı zor gol yiyen bir takım oluyor genelde, yani Tudor'un takımları. Sporting maçını oynamıştık ve Sporting Frankfurt maçına geldiğimiz zaman burada yine bir beraberlik bekliyorum. Marsilya Tottenham'a da beraberlik yazacağım. Bakalım çok fazla beraberliğin olduğu, puanların çok paylaşıldığı bir grup oldu. Sonuç olarak ne çıkacak? Geldi. Tottenham 11 puanla lider, 8 puanla Olimpik Marsilya, 6 puanla iki takım var, Sporting ve Frankfurt. Tamamen averajlara bağlı olarak Sporting'i UEFA Avrupa Ligi'ne gönderdik. Olimpik Marsilya ve Tottenham devam edecek. Frankfurt ise son geçen sezonun Avrupa Ligi şampiyonu elenmiş olacak. Böylelikle 4 grubu tamamlamış olduk. Videonun burasına kadar gelip videoyu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. E grubuna geçmeden önce şu bilgiyi de paylaşayım. Açıklamalarda bu sitenin linkini paylaştım. Orada siz de kendi tahminlerinizi girebilir ve yorumlara sonuçlar ne çıktı yazabilirsiniz. Geçelim E grubuna. E grubunda Dinamo Zagreb, Chelsea, Salzburg ve Milan var. Bu grupta Chelsea ve Milan ağır favori olarak gözüküyor ama bakalım ben ne söyleyeceğim. Sonuçlara göre Chelsea ilk maçını deplasmanda kazanacaktır. Salzburg bence Milan'a bir sürpriz yapabilir. Hatta belki farklı bir galibiyet bile alabilir. Ben hiç Milan'a güvenmiyorum açıkçası Şampiyonlar Ligi'nde. Derken Milan'ın galibiyeti yazdık Zagreb karşısında. Chelsea içeride zorlanacaktır. Berabere kalacaklardır diye düşünüyorum Salzburg'u. Çünkü Salzburg'u küçümseyecek Chelsea ve 3-3'lük bir beraberlik çıkacak diye düşünüyorum orada. Salzburg Zagreb maçına baktığımızda 4-2'lik böyle fantastik bir skor bekliyorum. Hatta ikinci maçı da gireyim. İkinci maçta da fantastik bir skor bekliyorum onlarda. Zagreb Salzburg bu sefer 3-2 Zagreb alacaktır diyeceğim. Chelsea Milan'a karşı böyle 2-1 olabilir. Milan Chelsea 1-0, 1-1 öyle bir şeyler. Milan Salzburg'u içeride yenecektir. Zagreb'i de deplasmanda 3-1'lik, 3-2'lik bir skorla mağlup ederek yukarı çıkacaktır. Chelsea Salzburg ve Chelsea Zagreb maçları burada önemli olacak. Salzburg burada yine Chelsea'ye sorun çıkaracak gibi yapıp sonra Chelsea'nin son dakika golüyle 3-2 Chelsea kazanacak diyorum. Ve Chelsea son maçta da rahat bir galibiyet alacak Zagreb'e karşı. Böylelikle gruptan lider olarak çıkmayı başaracak 14 puanla. Milan 11 puanla kalmış oldu. Salzburg 5 buradan Avrupa Ligi'ne devam ediyor. Dinamo Zagreb ise 4. olacak 3 puanla birlikte dedim. Çok hızlı bir şekilde devam ediyorum. F grubunda Celtic, Real Madrid, Leipzig ve Shakhtar Donetsk var. Burada herhalde Real Madrid'in hepimiz birinci olmasını bekliyoruz. Bakalım neler çıkacak yaptığımız tahminlerle birlikte. İlk galibiyeti yazdım.
Leipzig Shakhtar Donetsk dedim. 2-2'lik bir galibiyet mi? Hayır diyorum. Buraya 4-0'lık bir galibiyet yazıyorum. 2-2'lik galibiyet olmaz zaten. Beraberlik olur. Shakhtar Donetsk Chelsea maçına geldiğimizde Shakhtar'ın burada güzel skorlu bir galibiyet almasını bekliyorum. İçeride kazandığı tek maç olarak bence tarihe geçecek. Geçen yıl biliyorsunuz Real Madrid'de bayağı zorluk çıkarmışlardı. Bu sefer Real Madrid iki maçta da rahat skorlar alacaktır diye düşünüyorum. 2-0'lık, 3-0'lık ve Leipzig'e karşı da beraberlik gelecek. Küçümseyecekler çünkü. Bu küçümsemeleri hiç unutmayın arkadaşlar. Leipzig Celtic maçına baktığımız zaman bir beraberlik gelebilir. Ama Celtic içeride oynarken Leipzig'e kaybedecek. Yine bir ters köşe yapalım <laughs> dedim burada. Celtic Shakhtar maçında ben Celtic'in rahat kazanacağını düşünüyorum. Leipzig Real Madrid maçında 2-4 böyle skorlu bir maç bekliyorum. İçeride Leipzig daha hücum oynayacaktır. Sürpriz yapmaya çalışacaktır ama Real Madrid ağzının payını verecektir. Real Madrid Celtic'i de 3-1 yener ve Shakhtar kendi evinde aldığı son mağlubiyetle birlikte son sırada kalacak. 3 puanla Celtic, 4 puanla Leipzig 11 ve Real Madrid 16 puanla geçelim G grubuna. Şimdi burada Borussia Dortmund, Kopenhag, Sevilla ve Manchester City var. Bu da yine ölüm grubuna bence en yakın gruplardan biri. Çünkü hani City kesin çıkar gibi duruyor ama Borussia Dortmund mu yoksa Sevilla mı ikinci olur? Bence ideali Dortmund'un ikinci olması, Sevilla'nın da üçüncü olup <laughs> ait olduğu yere dönüp orada şampiyon olması olacaktır. Bakalım 3-2 dedim maça City tarafında. Dortmund, Kopenhag burada çok rahat bir galibiyet gelebilir. Kopenhag'a karşı 4-0. City, Borussia Dortmund burada hani bu arada şunu söylemek lazım. Kopenhag Trabzon'u eledi diye iyi bir takım gibi gözükebilir ama ben Trabzon'un başarısızlığı olarak görüyorum onu. Elemesi gerekirdi Kopenhag açıkçası. Manchester City, Borussia Dortmund burada güzel bir karşılaşma olacak Haaland için ama 3-0 Haaland hat-trick ile birlikte City kazanacaktır diyorum. Kopenhag Sevilla maçı. Burada Kopenhag bir sorun çıkaracak Sevilla'ya ve Sevilla içeride Borussia Dortmund'u 2-0'la mağlup ederken City de içeride şovunu yapacak Kopenhag'a karşı. Deplasmanda ise çok zorlamadan 0-2 ilk yarıda skoru alıp sonra oyuncuları değiştirip sakinleşecektir. Manchester City zaten bu noktada gruptan çıkmayı da garantilemiş olacakları için son maçları çok önemsemeyecekler ve Dortmund'a ve Sevilla'ya iki kez puan kaybedecekler diye düşünüyorum. Şu anda devam ettiğimiz zaman içeride kaybetmezler. 1-1 diyelim ona da. Borussia Dortmund Sevilla maçı çok çok kritik olacak grubun geleceği açısından ama 2-0 Borussia Dortmund diyeceğim. Sevilla Kopenhag içeride 3-2 ile mağlup eder. Kopenhag buradan <laughs> puansız bir şekilde çıkmayacak son anda. Borussia Dortmund'da çelmeyi takacak ama ona rağmen Borussia Dortmund 8 puanla gruptan çıkmayı başaracak diyorum. Sevilla'da 8 puanla kaldı ancak averajla Borussia Dortmund şu an yukarıda. City 14 puanda, Kopenhag ise 2 puanda. Son gruba geçelim. Paris Saint-Germain, Juventus, Benfica ve Maccabi Haifa, bu da yine ölüm gruplarına yakın gruplardan. Ancak Paris Saint-Germain burada bir dominasyonla başlayacak. 4-1 diyorum ilk maça. Maccabi Haifa bu grubun çok zayıf takımı. Ben puan bile alamayacaklarını düşünüyorum. Ve Benfica'ya ilk maçta 3-0 yazdım. Paris Saint-Germain deplasmanda 7-0 yazıyorum Maccabi Haifa'ya. Göreceksiniz öyle olacak. Çok net söylüyorum bunu. Yani 5+0 oynayabilirsiniz o maça.
0 ya 5 artı 0, yani 0'a 5 artı daha doğru oldu. Juventus Benfica maçı çok kritik ama Benfica deplasmandan beraberliği çıkaracak ve Juventus zar zor Maccabi Haifa'yı içeride 1-0 yenecek. İyice homurdanmalar başlayacak Juventus'ta. Ben Juventus'un bu gruptan çıkamayacağını düşünüyorum bu arada. Benfica Paris Saint-Germain maçı beraberlikle bitecek, bir sürpriz olacak Paris Saint-Germain'e. Hatta bu beraberlik 0-0'lık bir beraberlik olacak. Şu ana kadar hiç 0-0 girmedim galiba zaten. Biraz girelim. Maccabi Haifa Juventus da 0-0 bitsin o zaman. Neden olmasın? Paris Saint-Germain Benfica içeride 1-2-1 kazanacak. Benfica Juventus'u 2-0'la mağlup ederek grupta ikinciliği net bir şekilde almış olacak. Paris Saint-Germain içeride bu kez Maccabi Haifa'yı çok zorlamayacak. 5-0'da bırakacak ve Juventus Paris Saint-Germain grubun son maçı 1-1 berabere biterken Benfica içeride 5-0'la rahat bir şekilde Maccabi Haifa'yı eleyecek ve Paris Saint-Germain 14 puanla gruptan lider çıkarken Benfica 11 puanla ikinci, Juventus ise 6 puanla üçüncü ve en düşük averajda Maccabi Haifa eksi 21 averajda gol atamadan ancak puan alarak buradan elenen takım olacak diye düşünüyorum. Ve dediğim gibi size de açıklama kısmında bu linki bırakıyorum. Oradan kendi tahminlerinizi yapabilirsiniz. Aşağı yorumlarda yazabilirsiniz. Sırada UEFA Avrupa Ligi'nin ve Konferans Ligi'nin tahminleri de gelecek. Onları da şuraya bir yere bırakıyorum artık. Oradan izlersiniz. Görüşmek üzere.